Migros T V YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Furkan. Biliyorsunuz sizin antrenörünüzüm. Yanımda erkek kanalından Jackie var. Yeni bir seriye başlıyoruz ve bu seride Jackie ile beraber mümkün olduğu kadar ah, ağır sağlam olmaya çalışıyoruz.
E, ben de e, hep erkek bakım videoları yaptım e, Migros T V YouTube kanalında. E, bu sefer de hani bakımın fiziksel görünüm üzerine olanı yapacağım. Çünkü abi e, yaklaşık bir senedir evdeyiz ağırlıklı biliyorsun.
Evet. Seni dönüştüreceğim abi. Seni böyle ağır sağlam yapacağım. Benim o profil resmimdeki gibi böyle, ah, böyle tuttuğunu koparan bir moda getirmeye çalışacağız seni abi. Yapacağımız çalışmanın da tamamını yine Migros T V YouTube kanalından sizlere özel bu seriyi izleyebileceksiniz. Yani Jackie nasıl bir antrenman programı izledi? Nasıl egzersizler yaptı? Nasıl beslendi? Çok önemli bir husus. Bütün bunları böyle peyderpey hafta hafta göreceksiniz ve siz de bu programı uygulayabileceksiniz. Yani kendinizi dönüştürmek için, kas kütlesi eklemek ve yağ vermek için bunu uygulayabileceksiniz.
Ben bugüne kadar hiç böyle bir şey yapmadım bu arada. Hani ağırlık kaldırmalı e, bir spor yapmadım. Yani e, yoga yaptım, pilates yaptım, tiyatroda e, çalışmalar çok fazla yapmıştım ama ağırlık kaldırmalı hayatımda ilk kez yapacağım. O yüzden biraz heyecanlıyım, biraz tedirginim de diyebilirim.
Yok, hiç tedirgin olmana gerek yok. Ağırlık çalışması e, tüm spor branşları arasında gerçekten en güvenli sporlardan bir tanesi ve ölçeklenebilir. Zaten e, izleyen arkadaşlardan da hani fiziksel olarak çok daha e, dezavantajlı olan ya da gerçekten çok avantajlı olan kişiler de bu programları böyle uygulayabilirler. Onların detaylarını zaten paylaşacağım. Ağırlık çalışmasını ama neden öneriyoruz? Çünkü ağırlık çalışması ölçeklenebilir olduğu için. Yani örneğin yoga ve pilates'te güzel bir altyapı yapmışsın. Kaslarını, özellikle core bölgeni iyi bir şekilde çalıştırmışsın.
Hı hı.
Fakat ağırlık çalışmasında özellikle büyük kas gruplarında yükü yönetebiliyoruz. Yani dileğimizce ağırlığı artırarak, azaltarak, egzersizleri rotasyon yaptırarak bunu herkesin yapabileceği şekilde ve güvenli şekilde kaslara da maksimum direnci yükleyebilecek şekilde yönetebiliyoruz. Yani yönetme becerisi daha rahat olduğu için ağırlık çalışması daha iyi. Öte yandan yüzerek de fitness seviyemizi artırabiliriz. Fakat yüzmeyi öğrenmesi var. E, yüzerken belli kas grupları avantajlı, belli kas grupları avantajsız kalabiliyor gibi gibi sebeplerden dolayı ağırlık çalışması e, çok rahat uygulanabilir vücut geliştirmek için.
E bir de benim şey var tabii, e, belimde e, hani o omurlarda hafif bir e, yastıkları sıkıştırma durumu var. Hafif bir fıtık başlangıcı diyebileceğimiz ya da fıtık diyebileceğimiz bir durum var. Onu da söyleyeyim hani. Hani böyle tam mükemmel bir sporcu yok karşında. E, o yüzden hani ben de aman abi bana dikkat et yani.
Normal. Ya normal bir insan zaten spor salonuna kayıt olduğu zaman oradaki antrenör arkadaşlarımız bunlara bakıyorlar.
Hı hı.
E kişinin zaten doktora, fizyoterapiste görünmesi gerekiyorsa oraya yönlendiriyorlar. Ardından onların da direktifleriyle çalışıyorlar. Biz de zaten aynısını yapacağız. Yani senin doktorunun yönlendirmesini ben burada uygulamaya çalışacağım.
Okey.
Tavsiye edilebilir hususlar varsa da Migros T V izleyicilerine zaten bunları paylaşacağız.
İyi, süper.
Dolayısıyla şimdi önce bir tabii ki ölçülerimizi vesaire alalım. Yani ne durumdayız programı çıkarırken onları bir görelim.
Hı hı.
Ardından da antrenmanımıza geçelim diyorum.
E hadi başlayalım abi.
Arkadaşlar herhangi bir fitness hedefine başlarken muhakkak ne durumda olduğumuzu görmek için ve aslında motive de olmak için ölçülerimizi almamız lazım.
Alalım abi.
Şu anda Jackie'yi ölçümünü alıyoruz. Üstünde zaten çok dar bir şey olduğu için ben bu şekilde ölçüsünü alacağım. Ama fotoğraflarını da çekeceğiz abi.
Tamam.
Çıplak bir şekilde. Yani gözle görülür şekilde buna bakacağız. Neden tartıyla çok vakit kaybetmiyoruz? E çünkü kilo verme gibi bir hedefimiz yoksa, yani kişinin kaslanmasını bekliyorsak zaten tartı çok oynamaz.
Evet.
Tartı burada insanı yanıltabilir. Önemli olan senin buradaki ölçülerin ve proporsiyonlar yani. Nereleri ölçüyoruz? Boyun çok önemli bir ölçü. Relax bir şekilde geçirdim. No, başını normal bırakabilirsin. otuz sekiz buçuk. Devam ediyorum. Göğüs bölgesini ölçeceğiz. Göğüs bölgesini ölçerken kollarını kaldırır mısın abi? Şimdi indirebilirsin kollarını ve göğsünü rahat bırakabilirsin. Evet, aynen böyle. doksan dokuz buçuk. Karın bölgesini şimdi alacağım. Göbek deliği çevresinden ölçtüğümüz zaman doksan bir santim.
Hı.
Yani bir göbek problemimiz var abi. Onu söyleyeyim sana yani.
Evet var. <laughs> Kaç olması mesela? doksan dokuz dedim burası. Burası kaç olmalı ideali?
Ee, senin seksen olması durumunda tabii çok şey olur, iyi olur. Ha biz tabii biz burayı hem azaltacağız hem de burayı artıracağız.
Ha, doksan dokuz. Hı hı.
Dolayısıyla buff olacak yani. Kollarımızı ölçelim. Burada da otuz iki buçuk santim. Hatta biraz iyice sıktığın zaman otuz üçe kadar gidiyor. Sağ kolumuza bakalım. Olası bir dengesizliği ölçmek için. Sıkalım iyice. otuz üç. Geldik alt gövdemize. Alt gövdemizde kalçamızı ölçüyoruz. Bacağımızı ölçüyoruz. Kalçayı en geniş kısmından ölçeceğiz. Bacağı da ölçerken arkadaşlar şu bacak boyunun tam ortasını hedef alıyoruz. Aslında şu cebinin bittiği yer gibi düşünebiliriz bunu. Kalça çevremiz doksan altı santim. Bacağımızın tam ortası da kırk yedi santim. Sağ bacağımız kırk dokuz santim. Genel olarak sağ vücudunun sağ tarafı biraz daha e, çalışmış demek ki. Daha fazla kas tutmuş. Evet arkadaşlar, ölçülerimizi bu şekilde aldık. Kendi başımıza da bunları alabiliriz. Eğer daha fazla bilgi ihtiyacınız varsa bununla alakalı lütfen yorumlarda yazın. Ben ilgileneyim. Ardından bir de fotoğrafımızı çekersek aynı koşullarda, mümkünse aynı ışık koşullarında verimli olacaktır. Peki düzenli olarak ölçülerimizi nasıl alıyoruz? Sabah kalkıyoruz, kahvaltı yapmadan önce çıplak bir şekilde mümkünse, yani üzerimizde bir ağır bir kıyafet olmadan tartımıza çıkıyoruz, ölçülerimizi alıyoruz. Her hafta bunu aynı gün, aynı koşullarda yaparsak bu e, iyi bir trend takibi olacaktır.
Abicim ilk antrenmanımız. Heyecanlısın. Güzel, heyecanlı ol çünkü gerçekten kolay bir programda yapmayacağız yani. Sana lay lay lom antrenman yaptırarak zaten <laughs> burada kimseye bir şey izletemeyiz. Onun da farkında ol. Bir sonraki bölümümüzde de bu ilk antrenmanın tecrübelerini, ağrılarını, sızılarını, hasarlarını, darbelerini size aktaracak. Mutlu musun? Mutlu musun abi?
Abi bayağı iyi, iyi yani. Korktuğum gibi bir şey olmadı bir kere.
Hayır, hayır, hayır.
Ama şu bölgemi hissediyorum çalıştığını.
Ha, onu şu an hissediyorsun.
Ee, evet bir de bu e, aslında eğilerek bir şeyi kaldırma benim korkutuyordu belim için. Ama orada hamstringlerimin çalıştığını hissetmek, bir de o nefesi tutma dedin ya, o bana çok iyi geldi. O yüzden iyi hissediyorum. Yani şu an bir şeyler olacak <laughs> yarın ama iyiyim yani.
Evet. Evet, evet. Bir miktar egzersiz sonrası kişinin ağrısı olabilir. Fakat biz bunu minimuma indirmek için düzenli egzersiz yapıyoruz ve egzersizlerimizi düzenli olarak zorlaştırıyoruz. Yani aynı squat'ı belki yıllar sonra bile yapacaksın. Fakat kullanacağın ağırlıklar, kaldırma tekniğin farklı olacak. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Ağırlık çalışmasına başlayan insanlar genelde bunun zor olduğunu düşünüyorlar ya da zor olması gerektiğini düşünüyorlar.
Hı hı.
Hayır. Bilinçli bir zorlanma olması lazım muhakkak. Çünkü bu bir direnç antrenmanı. Fakat kişi hiçbir zaman, hiçbir antrenmanından sonra böyle inanılmaz bitkin, yorgun olmamalı. Böyle oluyorsa bir problem var demektir. Hep aslında tırnak içerisinde az çalışacağız. Ama bu az çalışmamız hep artmış olacak.
Peki benim en önemli sorum şu. Yani ben bugüne kadar hani bazen işte biraz kilo aldım vereyim diye uğraştım. Sporu arttırdım, işte yediklerime dikkat ettim. Bu sefer sen bana dedin ki bu döneme başlamadan önce Jackie sana yemek yedireceğim dedin.
Evet.
Abi peki bunu nasıl yapacağız? Yani şimdi ben ne yemem lazım, ne yememem lazım, ne kadar yemeliyim?
Tabii. İstersen senle zaten bir bölümümüzde markete gidip alışveriş de yapabiliriz. İstersen şimdiden internetten sepetini oluşturabiliriz.
Şimdi o zaman sanal markete giriyorum. Yani mesela ben bir alışveriş yapacağım. Normalde ben daha sebze meyve ağırlıklı alırım. Haftada iki et yeriz, belki balık yeriz. Genelde mesela makarna, pirinç gibi şeyleri haftada bir ya da iki. Ama sen şimdi diyorsun ki aslında
Her gün hepsinden, yani bu bir ezber olsun diye değil ama biz bu karbonhidrat grubundan da, yağ ve protein grubundan da, sebze grubundan da mümkünse her öğünümüzde tüketmeliyiz.
hı hı. Hı hı.
Örneğin bakliyat grubuna gel. Bakliyatlar sana oldukça faydalı olacak. Ben yeşil mercimek öneririm mesela bugün sana.
Öyle mi?
Yeşil mercimekle güzel bir salata yapabilirsin.
Yeşil mercimek.
Diyetini de nasıl oluşturduğumuza dair stratejimizi beslenme bölümümüzde paylaşacağız.
Okey. Meyve sebze. Peki meyve mesela baldır, tahindir, pekmezdir gibi şeyler zararlı olur mu? Yoksa onlardan yiyebilir miyim?
Valla ben sana şöyle söyleyeyim abi. Ben evimin yakınındaki Migros'a gidiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Her sabah.
Önce kapının önünden sebzemi, meyvemi alıyorum. Ne, ne tip sebzeler? Genelde böyle ayakta yiyebileceğim, çok fazla uğraşmadan yiyebileceğim sebzeler.
Evet.
Meyvelerimi alıyorum, mevsim meyveleri.
Hı hı.
Ondan sonra çıkıyorum yukarı, Migros fırından alıyorum abi kruvasanımı, tamam mı?
Oo.
Peynirle beraber, bak şimdi bak. <laughs> Peynirle beraber bunu böyle doğrayıp böyle yiyorum. Sonra bakliyat grubuna geçiyorum.
Hı hı.
Hem e, pirinç seviyorum çünkü kaloriye ihtiyacım fazla ve o pirinci oradan almayı seviyorum. Onun hemen arkasında e, et grubu var. Oradan Migros kasap köfte var. <laughs> Migros kasap köfteden alıyorum. Onun ardından tam böyle kasaya doğru yaklaşırken de e, içecek, yani ben sevmiyorum ama eğer birisiyle beraber yemek yiyeceksem şekersiz içeceklerden almaya çalışıyorum ve orada kuru yemiş grubu var.
Hı hı. Hı hı. Hah, evet.
Badem, çiğ badem, çiğ fındık, çiğ ceviz, karışık e, böyle kuru yemişler de var, kuru üzümlü vesaire.
Şu an karnımı acıktırdın.
Bak kalorik olarak görüyor musun abi?
Sabah sabah şeyle.
Bu kalorileri görüyor musun?
Bunların hepsi
Ha, ama sen bu kadar kalori alamazsın işte. Ya bu kalori için çalıştım. Bu benim hakkım. Sen biraz daha burada düşük kalorilerden tercih edeceksin. Ne yapacağız tabii? Yüksel Ağırsağlam diyetisyen sana bunları tabii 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 güzelce çıkaracak.
o da de- destek olacak.
Arkadaşlarımız için de yani.
Tamam, heyecanlandım. Okey. O zaman e, önümüzdeki haftaya kadar bana hazırladığın programı yapacağım. Önümüzdeki hafta buluşuyoruz.
Arkadaşlarımız da bu videoları takip ederek kendileri için uygun olanı tayin edebilecekler hazırladığımız sistemle.
Aşağıda yorumlara şeyi yazabilirsiniz. Siz de e, benimle birlikte başlarsanız programı zaten yazarız herhalde açıklamalara.
Tabii ki hepsini paylaşacağım.
E, oradan siz de benimle birlikte yapın. Yaşadıklarınızı e, paylaşırsınız. E, ağırlık herhangi bir salona gidebiliyorsunuz kendinizde varsa ya da bidonlarla. E, çünkü on kiloyu bile aşmadım yani şu anda.
Ona yani evde veya spor salonunda yapılabilecek, ölçeklenebilecek şekilde sayfamızda biz bunları detaylı yazıyor olacağız Ağırsağlam koçları olarak.
O zaman
Yani hep beraber ağır sağlam olmamız lazım arkadaşlar.
o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki bölümleri kaçırmayın.